Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, epey zamandır sizlerle görüşemedik, buluşamadık. Aslında ben de video çekmeyi çok özledim. Fakat zaman, mekan diyeyim artık böyle bir türlü kavuşmadı. Bir yere gelmedi. Dolayısıyla böyle çekimlerimi yapamadım. İstanbul'a gidiş gelişlerim oldu. Sonra çiftlik evinde sebze dikimleri falan böyle bu ara yoğunluklar oldu, çapa işleri oldu. İşte arada İstanbul'a gittim 2 kere derken böyle annem babam falan derken böyle uzadı da uzadı. Evet aslında yani böyle 2 dakikalık 3-5 dakikalık bile videolar çeksem böyle atsam aslında çok iyi olur. Bir hayli uzattığımın farkındayım. Bugün günlerden cuma ve hala çiçek alımları devam etmekte. Evet arkadaşlar, bu esnada boş mu durdum? Hiç boş durmadım. Eğer evdeysem saksı dikimleri, değişimleri, çiçek dikimleri yine oradan buradan her gittiğim yerden ve gelirken giderken her yerden yine çiçek alımları devam etmekte. Evet, şimdi şöyle şunu alayım. Bakın böyle hepsini şimdilik böyle bir yerlerine oturttum. Çünkü daha bunlar bugün geldi. Elimde olan bu saksılar vardı. Bir tane daha şu şuradaki olsaymış o da iyi olurmuş ama elimde kaç? 6 tane bu yeşil saksılardan var. Çift plastikli gibi güzel. Renkleri de böyle yeşil yeşil. Aslında videoda göründüğü gibi değil. Videoda daha gri gibi. Aslında tam böyle asker yeşili renklerde saksılar. Bunlar vardı elimde. Evet, bunların hepsi birbirinden farklı. Ne kadar aldım? 50'şer liraya aldım arkadaşlar. Cuma pazarından 50'şer liraya aldım Osman'dan. Evet, daha önce de almıştım. 3 tane de şöyle balkon bölümünde var. Onları da biraz sonra göstereceğim. Bakın arkadaşlar şunların güzelliklerine. Bakalım yakından yakından böyle hallerini hatırlarını soralım. Nasıl güzelliklermiş, nasıl güzelliklermiş bakalım. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bakın, bakın şunun formları da güzel. Dallı budaklı, boylu poslu endamlı. Bakın şunun harelerine, renklerine, dokusuna. Allah'ım ya Rabbim.
Venüs ne yapıyor burada? Kendi kendine oynaşıyor. Evet. Bakın bu da dönerli dönerli gibi böyle çarkı felek gibi olmuş. Böyle bir yanın bir yanın böyle üstüne doğru gitmiş ama ne kadar da güzelmiş. Çok güzel, çok çok çok. Bakın şunların güzelliklerine. Ah ah ya Rabbim, bunlara hayran olmamak elde mi arkadaşlar? Bakın şu güzelliklere. Bakın bakın bakın. Bakın bunlara nasıl aşık olunmaz, nasıl sevilmez bunlara. Bunların her birisinin şunun güzelliğine bakın. Pembe pembe, pembiş pembiş. Evet arkadaşlar, bunlar benim bugün böyle taze taze sıcağı sıcağına getirdiklerim, pazardan getirdiklerim. Hemen böyle de içine oturttum. Şöyle bir hemen böyle kısa bir video çekeyim istedim. Saatte saat 8.30'u geçti akşam üzeri. Evet, yine hemen buradan şu saksıları göstereyim. Bu saksılarımı, bunlar bir hayli büyük aslında. Şöyle bu yalnız bunu güneşe bıraktım, bu para ağacını. Bu birazcık böyle pörsüdü. Biraz solar gibi oldu ama toparlar, hiç önemli değil. Aynumlar sıcaklardan dolayı artık uykuya geçtiler. Onların büyüme zamanları durdu. Evet, böyle Shrek kulağı. <coughs> Yine buralarda büyük saksıda <coughs> böyle sukulentler pembiş pembiş, bu çok güzel açmıştı. Artık geçti. Evet, artık böyle burada ağaç gibi olan afra. Afra da çok güzel. Evet, bakın bu da yine Shrek. Bu da aynı türleri, aynıyondan böyle güneşte. Tabii öğleden sonra güneşi müthiş derecede çok alıyor arkadaşlar. Evet. Neler değiştirdim hemen şöyle göstereyim. Yine aynı buradaki o yaprağı güzellerin olduğu yerdeki saksılarımdan burada. Bu milileri değiştirdim arkadaşlar. Bakın böyle mililer daha büyük saksılara girdi ve eminim ki bu büyük saksılar onların daha güzel gelişmelerini sağlayacak. Bu toprak saksılara da değişimler yaptım. Yine bunlar böyle uzayıp giden, evet, Venüs'ün açtığı çukur. Evet, içerideki Balkon bölümündeki, pardon arkadaşlar, hemen böyle şu yaprağı güzelleri de göstereyim. Evet, bu var. Başka ne var ablaları? Bu da var. Bu da kocaman yapraklı. Bakın şöyle elim kadar. Ve de böyle kıvrık kıvrık. Bunları ben şeyde aldım. Viyollerde aldım bu 3 taneyi. Bunu, bu da fittonya. Onu da göstereyim hemen arada. Bu da variegata para çiçeği. Evet, su içi böyle dallanmaya başladı. Ve de burada ateş çubuğu. Kalem kaktüs de denilen kaktüslerden. Evet, hemen böyle geleyim buraya. Bu güzelliğime. Bu ilk defa işte ablaları, abileri. Daha var, yavrular geliyor arkasından. Hepsinin kollarında var. Akşamüstü oldu. Allah Allah. Şu yanlarda var. Neyse göremeyeceğim. Bu kocaman oldu. Evet, hemen böyle genel çekim olsun. Bakın bu kiraz begonya. Bu da böyle maculata denilenden. Bu da böyle formu gayet güzel. Evet. Buralarda da hep sukulentler var. Burada variegata olan buz çiçeğinden yine buralarda askılı sardunyalar var. Evet, buralarda da kaktüsler, sukulentler. Her tarafta yine böyle. Evet, her taraf kaktüs, sukulent. Kaktüs sukulentlerim bayağı çoğaldı arkadaşlar. Çünkü Kuşadası gerçekten bu böyle kıvrık kıvrık olan. Bakın, bakın tırtıl. Çok da güzel. Evet, sardunyalarımı bakalım şimdi. Hemen şöyle. Çünkü o kadar yakıcı hava ki. Bugün 42 dereceydi arkadaşlar ben pazara, çarşıya çıktığımda. Ve şimdi bunları kesmiyorum. Şuralarda tohum gibi sanki. Ben onları deneyeceğim. O yüzden hep kesip attıklarım oldu ama böyle bunlar biliyorsunuz arkadaşlar tohum keseleri. Evet, yine böyle tek tük tek tük açmalar devam ediyor. Bazıları mesela şu iyi, yine şunun formu güzel. Evet, bu çok güzel açtı. Gerçekten arkadaşlar, özel tür sardunyalar çok, bakın şunun güzelliğine. Çok formları dolu bir şekilde açıyorlar. Evet, şunun rengi de böyle siyah. Resmen siyah arkadaşlar. Evet. Bunlar özel tür sardunyalar. Yan tarafta da var. Venüs, sen de mi girmek istiyorsun? Bakın Venüs'ün yattığı yerler. Bunun gibi o kadar çok yerde ki. Venüs de serinlemek için toprak arıyor. Bu da Grapto. Grapto muhteşem oldu. Evet. Buralarda yine özel tür sardunyalarımdan var. Şöyle ama bunlar çiçekleri gitti. Yani yine iyi bile dayandılar. Buralarda da yine yıldızlarım var. Böyle evet. Aslında akşamüstü oldu. Bakın bakın bakın. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. Bunu kesmiyorum daha. Bak epey bir kurudu. Uçlarında ama kırmızılıklar var. Şöyle karşıdan bakınca yine bir hayli kırmızılık var. O yüzden çiçeklerini daha kesmiyorum. Bakın bunun içindeki artık doldu taştı. Doldu taştı. Evet arkadaşlar. Bakın burası artık bu merdiven resmen sukulent <laughs> bahçesi oldu. Çiçekliği oldu diyeyim. Bakın bakın bakın. Şunların güzelliğine Fulgens. Bakalım çiçeğini gör. Çiçeğini hiç görmedim daha. Bakalım bakalım. Gelsinler bakalım. Böyle varigata olanlar. Bu da böyle bir değişik ezan okunuyor. Aziz Allah. Şefaat ya Resulallah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Akşam ezanını okuttuk. İşte böyle. Ben ona koşayım, buna koşayım derken evet, karanfilin kokulu çok güzel bir karanfil. Yine şunu diktim. Bu da tuttu. Bunlar köyden getirdim. Bunlar atalık olanlar. Bunlar tutuyor. Fakat şu parayla aldıklarımı bir türlü tutturamadım arkadaşlar. Evet. Şu yıldız. Şunun da çiçeği. Bunu da geçenlerde diktim ama tuttu. Güzel. İyi. Şunlar da iki tane yıldız çeşitleri.
Gayet güzel. Evet, hemen şöyle gidelim. Gidelim gidelim bakalım. İşte bizim güzellerimiz. Yeni güzelliklerimiz. Bir daha, bir daha görelim bakalım. Bir daha görelim. Neler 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 almışız. Taze taze, sıcağı sıcağına. Onları şey koyunca, toprağa koyunca evet daha böyle büyümüş gibi olacaklar. Öyle oluyor. Bakın bakın bakın. Size ne göstereceğim. Bakın şu güzelliğime. Kırmızı kırmızı rujlar içinden çıkmış işte. İşte işte ruj çiçeğim. Durum bundan ibaret. Bakın. Bakın arkadaşlar. Aynen Arap saçı gibi olmuş. Bakın sarı sarı minnoş minnoş çiçekler de açmış. Bunlar da böyle çoğalsın, büyüsün bakalım. Çünkü bu anca anca çoğalıyor. Çok dolu olunca formu daha güzel, görkemli oluyor. Evet, bakın. Bunları çok seviyorum. Çok çok. Bakın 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 şu güzelliklere bakın. Ne kadar doldurdu formları. Muhteşem güzel oldu. Dolu dolu. Yine buralarda sardunyalar. Özellikle sardunyalar var. Yine özel tür sardunyalar yine hep bu aralarda var. Bu da böyle özel tür yıldız sardunyalardan. Şu gül sardunya. Bu birazcık böyle çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'nin en sıcak yerinde oturuyoruz şu anda. Bakın erikler de oldu. Eriklerimiz. Bakın. Ama yazık, yiyen içen yok. Vallahi yiyen içen yok yani. Sıcaktan böyle nasıl şey yaptılar böyle. Bakın. Bakın. Ve burada bunlar bu sosyete sarımsağı da epey bir form aldı. Bakalım çiçek açmaya başladı yine. Burada ne var? Bakın şunu da göstereyim. Bunu da İstanbul'dan almıştım. Evet, burası salatalık bahçesi yaptık. Bakın arkadaşlar. Bakın. Artık salatalıklarımız olmaya başladı. Bakın.
Gayet güzel. Bizim bunlar da acur. Burada 4 tane acur var. Onun dışında 40 tane torba da aldık. Tamam artık bütün herkese, konu komşu arkadaşlar sülaleye yeter. Ama Kuşadası'ndan her zaman işte Aydın tarafına, bizim aile Aydın tarafında. O yüzden bakın bu da çiçek açmaya başladı. Bu bodur olan begonvilden. Bakın buralarda da taşlar var. Ben taşları da çok seviyorum. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Bu şu kahverengi olan parlak parlak aralarında simler var. Bakın bu da mübarek kalp gibi olmuş. Aralarında da çubuklar mı varmış artık, ne varsa fosil. <laughs> Öyle bakın bakın bakın. Hepsi birbirinden güzel. Hepsine bayılıyorum. Taşları da çok seviyorum. Var, evin daha başka yerlerinde var. Evet, buralarda da var sukulentler. O taraf karanlık oldu arkadaşlar. Yani zaten kısa bir video demiştim. Bunlar da hep bunların içlerinden çıkartıp çıkartıp çoğaltıyorum. İçleri doldu taştı. Böyle ben burayı boylu boyunca ötelere kadar bunların içleri hep sukulent oldu arkadaşlar. Burada saksı devrilmiş, o yüzden toprak, ama onun dışında burada yalnız zambak, mor zambak vardı. O kötü oldu orada. Evet bakın. Buralarda atlaslar. Ondan sonra bakın kendiliğinden çıkmış. Bunu söküp atmadım. Bakalım bir. Bir gecelik gelin. Biraz saksı devrilmiş, ağır gelmiş. Çünkü onlar ağır oluyor. İçleri hep sulu olduğu için. Çok güzel boylandı. Ve yavruladı. Müthiş derecede güzel. Evet arkadaşlar, hemen kapatmak istiyorum. Tam böyle kapatayım diyorum. Hemen gözüme bir şey ilişiyor. Bakın.
Şu güzelliği görüyor musunuz? Ne kadar güzel. El arabasını doldurdu bunu. Instagram'da da, shortlarda da şey yaptım. YouTube'da da paylaştım. Çok güzel. Evet, bunların diplerinde de hep böyle, bu ağaçların diplerinde de yine sukulentler var. Oraları karanlık oldu artık. Evet, bu da fıstık olanlarda. Bunların çiçekleri yine gündüzleri tek tük yine çiçek açmalar oluyor. İşte böyle arkadaşlar. Yani hele şükür epey zamandır çekemediğim videomu bir nebze olsun çektim. Evet. Evet. Yine 18 dakika olmuş. Hadi bakalım. Ezan okunalı nerede kaldı? Ben de artık kapatayım videomu. <clears throat> Böyle güzellikleri alınca hemen dedim ki bunu paylaşmam lazım bu güzellikleri. Çünkü güzellikler, sevinçler paylaştıkça çoğalırmış arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet, evet, evet. Aynen öyle. Çünkü ben de bu esnada tabii ki hep videoları yine izledim. İzliyorum. Bahçe videoları, çiçek videoları, doğa videoları, böyle bu tarz videolar benim en sevdiklerimden. O yüzden böyle izlediklerimi nasıl ben seviniyorsam benim paylaştıklarımla da izleyen siz değerli dostlarım mutlu olursunuz diye düşünüyorum. O yüzden böyle paylaşım yapıyorum. Hadi bakalım. Venüs de burada. Hemen yanı başımızda. Değil mi kızım Venüs? He? Venüs? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ın güzellikleri bunlar. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.